Samandıra bambaşka olacak. O demin hitap ettiğiniz, gün içinde hep istediğiniz, görmeyi arzu ettiğiniz ruhu öyle bir aşılayacağız ki Samandıra'ya, sahada yansımalarını daha ilk günden görmeye başlayacaksınız. Buna muhakkak inanın. Ama şunu da unutmayın. Evet, ilk sene çok çok kötüydü. İkinci sene 22. haftaya kadar ligin favorisiydik. Takip eden 7 haftada 21 puan 18'ini kaybettik. O puanları nasıl kaybettiğimizi Fenerbahçe'yi takip eden sizler gayet iyi biliyorsunuz. Her zaman dış etkenlerden bahsediyorum. Bu sene de 2 puanla şampiyonluğu verdik. Şurada Sivas maçını alsaydık belki şampiyon olacaktı diye konuştuğum arkadaşlar, Sivas'ı alsaydın Kayseri'yi alamazdın. Kayseri'de bak neler oldu diyorlar. Öyle düşünmek istemiyorum. Ama şurada alsaydık, 3. senemizde şampiyon olsaydık ne dünkü gibi bir konuşmalar olurdu, ne de önümüze bakarken herhangi bir karamsarlıkla karşıya karşıya kalırdık. 2 puandan bahsediyorum. Dolayısıyla doğru yoldayız. Ama şimdi bu ekilen tohumların meyvelerini toplama zamanı. Biz önümüzdeki sene şampiyon olmak zorundayız ve Allah'ın izniyle de şampiyon olacağız. Şimdi iç etkenler, dış etkenler, iç etkenler derken neyi kastettiğimi hepimiz üzülerek, sıkılarak, istemeyerek şahit olduk dün. Ben Vefa Bey'e katılıyorum. Birlik, beraberlik, barış her zaman fayda sağlamıştır. Fayda sağlamaya da devam edecektir. Ben ve arkadaşlarım Sayın Aziz Yıldırım'a hiçbir zaman saygısızlık etmedik. Ben hiçbir konuşmamda başkanımızdan bahsederken eski başkanımızla eski lafını kullanmadım. Yaptığım her konuşmada yapılan iyilere iyi dedim, kötü olana da kötü dedim. Saygıda kusur etmedik. Göreve geldiğimiz ilk günden itibaren iletişim kurmaya çalıştık. 3 Temmuz'la ilgili istişare etme ihtiyacı duyduk.
Sayın Fethi Pekin ve onunla çalışan avukatlarımız bir yere kadar yapabildiler. Sonra karşı taraf bu ilişkiyi götürmeye lüzum görmediler. Biz ayrı kulvarda çalıştık. Onlar ayrı kulvarda. Sağ olsun Şekip Mosturoğlu ve Fethi Bey asgari müşterekte en azından konuşabildiler, görüşebildiler iki avukat olarak. Ben dünden beri büyük bir ikilem yaşıyorum. Fenerbahçe TV'de konuşmanın hepsini hiçbir şekilde kesmeden kesintisiz yayınladık. Bu sadece duyduğumuz saygının bir göstergesi değil, aynı zamanda kendimize duyduğumuz özgüvenin de bir işaretidir. Sayın Eyüp Yeşilyurt, burada değil galiba çünkü beraber sahneye çıkacaktık, birliktelik mesajı verecektik. Yeni tanıdım, bir 11 hafta içinde tanıdım. Yüreği temiz ve benim Fenerbahçe için var olanlar diye tarif ettiğim kişiliğe uyan bir taraftar, bir kongre üyesi. Kendisi belki bir gün anlatır, ben anlatamam onun izni olmadan. Ama ve lakin çekilme sebebi, esas sebebi bu adaylık sürecinde yaşadıkları, tecrübe ettikleri ve midesini bulandıran Ali Koç nefretiyle bezenmiş insanların onu kullanarak onun üzerinden burada beni ve arkadaşlarımı zayıf kılmak için hamleler. Çıkın karşımıza diyoruz, çıkmıyorlar. Ama buradaki esas hedef yıpratalım, yıpratalım, yıpratalım. Bir sene sonra zaten dayanamaz, olağanüstü kongreye gideriz. Bu zihniyette olan insanların Fenerbahçe'nin başarısıyla yakından uzaktan ilgileri, alakaları veya hiçbir beklentileri olmayan insanlar. Yani görüyorsunuz ki Fenerbahçe'de de bir PYK var. Diyeceksiniz ki PYK ne? Paralel Yönetim Kurulu. Biz geldiğimizden beri bu arkadaşlar federasyonları ziyaret ediyorlar. Beraber görüntüler veriyorlar. Basın toplantıları yapıyorlar. Acaba federasyona gittikleri zaman, çok sevdikleri federasyon başkanıyla görüştükleri zaman Fenerbahçe'nin 28 şampiyonluk başvurusuyla ilgili bir şey soruyorlar mı? Destek veriyorlar mı? Fenerbahçe'nin harcama limitlerinde söz konusu Fenerbahçe olduğu zaman o zaman bardağı yarı boş gören insanlara ya niye bunu Fenerbahçe yapıyorsunuz, haksızlık etmeyin diyorlar mı? Arka arkaya sistematik bir şekilde sahada hakkımız yendiği zaman herhangi bir tepkide bulunuyorlar mı? Yoksa iyi mi yapıyorsunuz diyorlar. Aman 28 şampiyonluğu şey yapmayın. Onaylamayın. Bekleyin, biz geleceğiz. O zaman mı onaylayın diyorlar. Ne yapıyorlar merak ediyorum. Nasıl Ali Koç nefreti sizin Fenerbahçe olan sevginizi, Fenerbahçe için başarı istemenizi engelleyebiliyor, önüne geçebiliyor? Nasıl bir anlayıştır? Şimdi ikilem yaşıyorum dedim. Doğal olarak dün bu hafta sonu seçimlerimiz olduğu için şehir dışından dernekler, münferit kongre üyeleri hem ülke bazında hem yurt dışından bir sürü gelenler oldu. Doğal olarak ziyaret ediyorlar. Biz onlara gidiyoruz. İki tane konuyla karşı karşıyayım. Bir taraf diyor ki gereken dersi, gereken cevabı vermezseniz hakkımızı helal etmeyiz. Bir taraf diyor ki o seviyeye kendinizi indirmeyin, oyuna gelmeyin. Aklını yitirmiş bir yaklaşım sergileyen insanlara cevap vermek için Fenerbahçe'yi küçük düşürmeyin. Hala ikilemdeyim. Onun için içimden geldiği gibi konuşsam daha iyi olur diye öyle bir karar verdim. Çünkü ben artık kırgın değilim, kızgınım. Ve Aziz Yıldırım hala benle uğraşmanın, beni kızdırmanın nelere mal olacağını görememiş bir durumda.
Sayın Aziz Yıldırım ve etrafından ayrılmayan, her daim yanında olan benim ekibim dediği şürekası nasıl onu 3 sene evvel burada farkla kazanacaksınız diye kandırdıysa bence şu anda kandırıyorlar. Yanlış yönlendiriyorlar. Çok isterdim buraya gelme nezaketini, hatta cesaretini göstermesini. Otopark konusu. Buradan kartlar alındığı gibi, bizim de aldığımız gibi, sizin de aldığınız gibi kartlar buradan alacağı için Fenerium'a tahsis ettik. İstiyorsanız da Abdullah Bey yürüyemiyormuş, İstiyorsanız da tribünde size yer ayıralım dedik. Bu 1907 tribünü olur, protokol tribünü olur, sizlerin oturduğu tribün olur. İlla ki maraton olması gerekmiyor. Ve Abdullah Bey'in yürüyemeyeceğini ifade ederek nezaketsizlik diyerek gelmediler. Şart mı Abdullah Bey'le gelmeniz? Geri kalanınız gelin, Abdullah Bey gelmesin. Abdullah Bey'le her türlü lokantaya, sıra gecesine gidebiliyorsunuz. Buraya gelince mi olay oldu? Hatta sizin beraber ne işiniz var? Birbirinize bu kadar hakaret ettikten sonra saygısızlık, küfürler en kutsalına ne işiniz var?
Arkadaşlar sükunetle başkanımızı dinleyelim.
Arkadaşlar lütfen. Hep saygı gösterdim. Bilhassa rakip olup ben kazanıp başkan olduktan sonra da. Ama her daim saygı gösterdim. Niye ben bu saygıyı gösterdim? 2015'ten sonra çok ciddi görüş ayrılıkları, tartışmalara rağmen. Çünkü Fenerbahçe Spor Kulübü'nün başkanı olduğu için. Ben bir forma alan kişiyi omzumda taşırım. Buraya 20 yıl başkanlık yapmış kişiye saygıdan başka hiçbir şey gösterilmez. Ama artık benim için bu yaklaşım geride kalmıştır.
Benim için artık sadece Aziz Yıldırım'sınız. Çünkü siz sizi, yani kendinizi Fenerbahçe'nin sahibi görüyorsunuz. Hepimizin üstünde görüyorsunuz. Hatta Fenerbahçe'den daha büyük görüyorsunuz. Yani siz olmazsanız Fenerbahçe neredeyse olmayacak gibi gösteriyorsunuz. Ama kulübe artık zarar veriyorsunuz. 3 sene evvel buradaki seçim sonuçlarını hazmetmeniz lazım. Dün göstermiş olduğunuz hazımsızlık, beni küçültmek, aşağılamak için yaptıklarınız önce sizi, ama siz umurumda değilsiniz artık, Fenerbahçe Spor Kulübü'nü küçültüyor. Artık haddinizi aştınız.